Okullar yakında açılıyor ve bu dönem salgın hastalıkların en çok ve en çabuk yayıldığı dönem. Bir araştırmaya göre geçen yıl özellikle ilköğretim öğrencilerinin yarısı hastalıklar yüzünden okula devamsızlık yaptı. İşte bir belediyenin bunun için bulduğu çözüm.
Masalar, sıralar, yerler tertemiz temizleniyor. Okullar artık profesyonel temizlik ekiplerine emanet.
Okullar yeni eğitim dönemine hazırlanıyor. Öğrencilerin daha sağlıklı koşullarda ders alabilmeleri için tüm sınıflar deterjan ve kimyasal madde kullanılmadan buharla temizleniyor. Ne kadar sürüyor bir sınıfı temizlemeniz?
Masa, sandalye, sıra altları, koltuk falan hepsi temizleniyor bir saat içinde. Bir buçuk saat içinde buluyor.
Geçen yıl ilköğretim öğrencilerinin yarıya yakınının hastalık nedeniyle devamsızlık yaptığını belirleyen Kağıthane Belediyesi çareyi temizlikte buldu.
Çocuklarımızı derslerinden en çok e, alıkoyan rahatsızlıkları, iklimin de getirdiği, çevrenin de e, getirdiği olumsuzluklardan etkilenmeleri oluyor. Nezle ve grip rahatsızlıklarını çocuklarımızda çok sık görüyoruz. İnşallah hijyen temizliğiyle bunları asgariye indirmiş olacağız.
Bunun farkı aslında şudur. Çocuklarımız ellerini sürekli olarak sıraların üstünde kullanmak zorundalar. Çünkü otururken yazı yazıyorlar, kitap okuyorlar. Elleri sürekli masanın üstünde. Ve burada gözü, gözle gözükmeyen mikroplar oluşuyor. Bu yüzden de metodu direkt olarak bakteri gruplarını hedef alarak yapıyoruz. Kimyasal malzeme kullanmadığımız için çocuklarımıza herhangi bir şekilde bir alerji olmasını da engellemiş oluyoruz.
Şu ana kadar Kağıthane'de otuz üç okul ve çevresi bu yöntemle temizlendi.
Sadece okulların içi değil, çocukların oynadığı park ve bahçeler de temizleniyor. İlaçlı sularla dezenfekte ediliyor.
Veliler uygulamadan oldukça memnun.
Çocuklarımızın sağlıklı bir ortamda okumalarını herkes ister.
Geçen yıl biraz griplerle boğuşulmuş.
<laughs> Evet. Biraz uğraştık, griplerle hastalandılar çocuklar.